Perşembe dörtte kalıyor, sen sekiz yapıyorsun.
Yok ya, onlar şimdi arkadaş dedi ya, Perşembenin ortasıydı. Bizim hocamız uyuyor. Biz gibi futbol.
Şimdi kardeşimiz bugün biliyorsunuz talihsiz bir sakatlık geçirdi. E, iki oyuncunun kafa kafaya çarpışması sonucu e, sahalarda istemediğimiz bir durumla karşılaştık. Yunus'un sağlığı çok mühimdi. E, arka kafa tarafının arka tarafına e, iyi bir darbe aldı. E, o darbenin e, etkisiyle sanırım bilinci kaybolunca aynı yerin üzerine düştü. E, kafatasına çatlaklar meydana geldi. E, bunu bir önceki canlı yayında söylemiştim. Ee, ilk müdahale orada sağ olsun Eylem Bey'in olması, e, solunum yolunu açması, e, dilinin şey yapması, tutması falan çok yerinde oldu. Ee, ilk yardım orada kendisi yaptı. Ee, ondan sonra tabii ambulansla bu Ek- Ekomar Hastanesi'ne geldi. Ee, burada tedavi altına alındı. Tedavide e, Selami Hocam çok yakinen, beyin cerrahı Selami Hocam çok yakinen ilgilendi sağ olsun. Ee, önce seyrini tomografiyle, önce tomografi çekildi. E, tomografide e, kafatasında çatlaklar oldu. İç kanama ve dış kanamanın yer aldığı, e, bu süreci iki saat sonra, iki saat sonra tekrar bir tomografide e, takip edeceğini söyledi. İlk altı buçukta Sayın Kaymakamımızın da burada olduğu süreçte e, yapılan tomografi sonucunda e, Selami hocamız, e, Doktor Selami Bey, e, kanamanın e, artmadığını, yani e, ameliyata gerekli bir durum olmadığını, e, fakat süreci takip edeceğini ifade etti. on ikide tekrar bir tomografi göreceğini, o tomografi sonucuna göre e, tekrar bir karar vereceklerini ifade etti. Az önce de e, Aykut tomografiye girerken ben de yanındaydım. E, vücut ısısı benim gördüğüm kadarıyla tabii bir e, şahsi şeyime göre vücut ısısı, kalp atışları, her şeyi normaldi. E, tomografi sonucu da az önce Selam hocama ulaştı. Hocam da beni aradı. Sağ olsun. E, kardeşimizin, Aykut'umuzun inşallah e, bu, bu sefer tomografisinde de e, beyindeki kanamanın e, azaldığı, artmadığı, e, buna e, binaen de ödemin azaldığı, bunun bizim için çok iyi olduğu, e, hep artıya yönelik, olumlu yönde bir seyir e, izlediğini, biraz daha ferahlamamız, rahatlamamız gerektiğini ifade etti. E, bu bizim için de birazcık daha güzel haber oldu. Yarın sabaha kadar yine kontrol amaçlı e, uyutulacak, tedavisine devam edilecek. İnşallah yarın sabah da tekrar bir tomografiden sonra biz yine kamuoyunda bilgilendireceğiz. Şu an Aykut'un durumu inşallah iyi gidiyor. Dualarımızı bu kardeşimizden eksik etmeyelim. İnşallah kısa süre içerisinde tekrar sağlığına kavuşacak. Hepimize geçmiş olsun.
Amin başkanım. Hepimize geçmiş.
Yani ben Ereğli halkına, Zonguldak halkına, tüm Türkiye'ye çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, hala, hala titriyorum. E, müthiş bir dayanışma örneği gösterdiler. E, Sayın Kaymakamımızdan, e, Sayın Milletvekillerimizden, e, buradaki tüm kulüp başkanlarından isimlerini sayamıyorum. Her biri tek tek aradılar. Bir isteğiniz, arzunuz var mı diye ifade ettiler. Tam bir dayanışma örneği, sporun dostluk, kardeşlik olduğunu bir kez daha bize gösterdiler. E, ne kadar <clears throat> birlik, beraberlik içerisinde olduğumuzu bir kez daha gördüm. Ben hepsine teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Tüm Çaycuma halkı adına, Çaycuma Spor adına ve bir spor sever olarak hepsinden Allah razı olsun. İnşallah sağlıklı günlerde hep beraber yine beraber olacağız. Saygılar, iyi geceler diliyorum.